Devam ediyoruz. Ben emeği geçen arkadaşlarımızın eline gücüne kuvvet versin. Müzisyenlerimizin yine ellerine, dillerine sağlık olsun. İnşallah güzel bir gece hep beraber yaşarız. Bu yaşadığımız gece de hepimizin hatıra defterinde güzel bir anı olarak kalacağına inanıyorum. İyi eğlenceler diliyorum hepinize.
Sağ ol başkanım.
Evet değerli arkadaşlar, ben bu arada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bugün çok değerli müzisyen arkadaşlarım vardı aramızda. Arkadaşlarıma ben bir defa söyledim. Böyle böyle bir gecemiz var, gelir misiniz dedim. İkiletmediler sağ olsunlar. Hemen hemen anında evet dediler. Ben hepinizin huzurunda kendilerine çok teşekkür ederim.
Sana can kurban ya.
Hepsini tanıtmak isterdim ama bayağı da epey varız. <laughs> Zaman kaybolacak. Bir alkışlarsak arkadaşlarımız memnun olurum. Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler, iyi seyirler. Evet.
Şey geçebilir aslında. Alır mı acaba?
Şey mi?
Sesini alır mı? Bir dene bakayım, açalım zaman.
Yok. Ses gelmiyor. Mikrofon açık değil.
Daha da
Ses açalım buradan biraz.
Açasın. Arkaya ver, ne tabii. Gelmiyor değil mi? Yok.
Tamam hadi boş verin. Tamam, şey yapalım. Fazla bastırmayalım. Fazla ses de gelmiyor.
Bir baksana doğru çekeyim de.
Sen de ha, şey mi? Şey mi? Tamam.
Soğan
Evet, çok.
Yeter çay al.
Evet, çayı sonra içelim biz içelim. Tamam mıyız? Hadi. 1, 2, 3.
Şimdi gelir, güzel de şimdi gelir. Vay, ağam da şimdi gelir.